Patatesli, maydanozlu ekmeklerim Silex'te yaptığım muhteşem görünüyorlar arkadaşlar. Bazlama diyebilirsiniz. Şöyle isterseniz mangal yaptığınızda yapın, üzerine yemeklerinizin yanına kahvaltılara mis gibi oldular. Şunların arasına peynir koydum. Bunlar peynirli yaptım. Bu tarafında aynı hamurdan. Evet, bu şekilde ekmeklerimi, bazlamalarımı yaptım arkadaşlar. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Selamün aleyküm arkadaşlar. Ayşe'den tam tariflere hoş geldiniz. Ramazan gireli neredeyse ekmek tüketmiyoruz. Böyle güzel bir ekmek canımız çekti ki dedim. Güzel bir ekmek yapayım. Patatesli ekmek yapacağım arkadaşlar. Silex'te. Şöyle 2 kilo unumu derin bir yoğurma kabımın içerisine aldım. 1 kilo patatesimi soyup doğradım. İçerisine 2 bardak su ekledim. Daha sonra blenderdan geçirdim. Piştikten sonra arkadaşlar, tamamen pişirdikten sonra, yumuşadıktan sonra blenderdan geçirdim. İçerisine bir miktar tuzla yarım çay kaşığı karabiberle yarım çay kaşığı tuz ekledim. Bu malzemelerimi içerisine alacağım. Şimdi burada kullanacaklarım bir kısmını peynirli yapacağım için biraz peynir, tulum peynirim var. Şurada yarım çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağın çok azını bardakta bırakıp yağ hamuru toplarken kullanacağım. 2 tane yumurtam var arkadaşlar. Şurada 3 tane kadar sivri biberim robottan geçirilmiş ve yarım demet kadar maydanozum var kullanacağım içerisine. Ve burada bir tatlı kaşığı dereotum var, 2 tatlı kaşığı tuzum var, yarım çay kaşığı karabiberim var. Yarım çay kaşığından daha az, toplamda bir çay kaşığından az kullandım hepsini. Ve şurada mayamı bardakta suyun içerisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi erittim. Bir tane tüm mayam ve bir bardak yoğurdum var. Öncelikle yoğurdumu içerisine alıyorum. Malzemelerimi ölçmedim. Hamuruma inşallah denk gelir diye düşünüyorum. Gelmese bir miktar un ekleyeceğim. Ve mayamı ekliyorum. Sıvı yağımın bir kısmını, öncelikle patateslerim sıcak olduğu için patateslerimi ekleyeyim, karışsın. Malzemelerimi derin dondurucudan çıkardım. Bunlar da soğuk. Dengelemesi için patateslerim tamamen soğumadı.
Patatesimi de ekliyorum. Gördüğünüz gibi buharı üzerinde. Diğer malzemelerim oldukça soğuk. Patatesimi de sıcak kullanmak istedim. Tuzumu ekliyorum. Şöyle biraz içerisinde karıştırıp ilk sıcaklığının çıkmasını sağlamam gerekiyor. Yumurtalarımı da ekleyip güzelce tahta kaşık yardımıyla toparlayacağım. Bütün malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, elime bir eldiven geçirerek tahta kaşığı içerisinden çıkardım. Şöyle güzelce elimle yoğurduktan sonra bir kenara bıraktığım şöyle sıvı yağı, çay bardağında kalan sıvı yağ üzerine ekleyip iyice yoğurdum. Ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra bir kenara alıp yaklaşık 45 dakika beklettikten sonra görüyorsunuz hamurun halini, muhteşem bir şey oldu. Çok güzel kabardı arkadaşlar. Şöyle küçük bir portakal büyüklüğünde bezeler haline getirdim. Dikdörtgen bir şekilde açıp bezin arasına koyarak dinlendirdim arkadaşlar. İlk yaptığımız bezeden başlayarak açmaya başlıyoruz. İlk açtığımızda hemen pişirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi kokular sardı mutfağımı. Çok güzel bir ekmek oldu. Muhteşem bir şey arkadaşlar. Yemeklerinin yanında, mangalların yanında, kahvaltıda her tür kullanabileceğiniz bir ekmek tarifi arkadaşlar. İçerisine koyduğunuz malzemelerle gerçekten muhteşem bir ekmek oldular. Bir kısmının içerisine de peynir kullandım. Peynir, kıyma, patates, istediğiniz iç harcını kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir tarif oluyor.
Evet, bezelerimi kestim. Tam 16 tane bezem çıktı arkadaşlar. Hamurum yumuşak, esnek bir hamur olduğu için çok güzel oldular. Ve pişirmeye başladım. Bakar mısınız?
Müthiş görünüyorlar. Hemen havasının fazla inmemesi için yeterince havasını almıştım zaten. Şöyle elimle açıyorum. Eğer merdane ile oklavayla açacaksanız altına bir bez serip üzerine koyup şöyle bir 10 dakika kadar dinlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Elinizle açmayacaksanız, çünkü merdane tamamen havasını almış olacak. Biraz daha geç kabaracak pişerken. O yüzden dinlendirmeniz gerekiyor hamurlarınızı. Ben hemen şöyle açıp önceki açtıklarımdan sırasıyla pişirmeye başladım. Bakar mısınız arkadaşlar, yumuşacık böyle pamuk gibi muhteşem bir şey oldular. Evet. Hemen bir öncekinden başlıyorum. İçerisinde yaptığımız sileksin büyüklüğüne göre yapabiliriz. İsterseniz küçük de yapabilirsiniz. Arkadaşlar yuvarlak bir şekilde ufak da yapabilirsiniz. Porsiyonluk. Ben ortadan ikiye böleceğim. Şöyle büyük gelirlerse. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şöyle hamurlarımı bir bezin altına koydum. Üzerinin kurumaması için. Çok kolay açılıyorlar. Patatesli olduğu için mutlaka unla açmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ellerinize yapış yapış olacaktır. Hamur da yumuşak olduğu için içerisinde de patates olduğundan çok kolay yapışma eğilimi oluyor. O yüzden şöyle serpiştirerek açıyoruz. Dikdörtgen bir şekilde açıp ilk açtığımdan pişirmeye başlıyorum. Hemen bir tanesini içerisine yaptım. Şöyle serpiştirerek uçlarından kısımlara başlıyorum. Kenarlarına gelince biraz koyuyorum. Yavaş yavaş bir şekilde açmaya başlıyorum.
Şunları alıyorum, dinlendireceğim. Daha sonra biraz daha içerisine alacağım. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. İçerisine koyuyorum. Arkadaşlar bu arada biberinin içerisinde biber kullanmıştım. Biberim acı değil. Tabii ki istiyorsanız isteğinize göre acı biber de kullanabilirsiniz. Kapya biber de çok güzel yakışacaktır. Kapya biber de koyabilirsiniz. Robottan geçirdikten sonra içerisine. O da ayrı bir renk, lezzet katacaktır. Zeytin kullanabilirsiniz. Bugün de zeytinli yaptım. Şöyle peynirli zeytinli güzel bir şey. Bir tane daha peynirli yapacağım. Ekmeğim pişene kadar bugün bol yumurta pişiriyorum. Salatalık. Biraz kırmızı biberi daha maydanoz koyacağım. Yeşil biber. Şöyle koyalım. Kapatayım. Güzel. Elimden de doldurdum. Birkaç tane daha yapacağım. Günlerdir kahvaltı yapmıyoruz ve sahurda yemek yemiyoruz sahurda. Biz de bugün ekmeği bu kadar özlemişken şöyle güzel bir ekmek yapmak istedim. Yanına çay demleyeceğim. Peynir, domates, salatalık. Güzel bir kahvaltı yapalım diye düşündüm. Bugün akşam yemeğimi kahvaltıya hazırlayacağım. Onlar da özlediler kahvaltı yapmayı. Ben de şöyle güzel bir tarif yapıp kahvaltı hazırlayacağım akşam yemeğine.